Dostlarım, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine bir indikatör videosu ile beraberiz. Bugün size çok beğendiğim indikatörlerden bir tanesini daha tanıtacağım. Evet arkadaşlar. Bu indikatör yine iki ana, iki majör indikatörün birleşimiyle oluşan bir indikatör. Göstergeler bölümüne bir kez tıklıyorum. TradingView'a girdim. Göstergeler bölümüne bir kez tıklıyorum. Benimle birlikte yazın arkadaşlar. Süper yazdığınız zaman ben de favorilerde kayıtlı olduğu için Süper Bollinger Trend Expo. Şu indikatör arkadaşlar. Zayrman'ın yazdığı dört bin on üç beğenili indikatör. Bir kez tıkladık. Kapattım daha sonrasında. Arkadaşlar on beş dakikalık grafiklerdeyim. Yani bir beş ve on beş dakikalıkları kullanıyorum. Ben bir saat ve dört saati günlük hariç. bir saat ve dört saati günlüğe de bakıyorum ama fazla bakmam günlüğe. dört saate baktığım zaman yetiyor. bir saat ve dört saati teyit amaçlı kullanıyorum. Yani trendin yönü nereyse aksine işlem yapmıyoruz. Bunu bütün videolarımda söylüyorum zaten. Evet arkadaşlar, indikatörümüz Süper Trend ve Bollinger Bandı'nın birleşiminden oluşan bir indikatör. Ayarlara geldim. Girdiler bölümü, periyot on iki, mult iki, zigzag, sinyal zigzag olarak kalıyor. Aşağı tarafta bu şekilde kaldı. Stil bölümüne geldim. Süper Bollinger Trend. Tikler kalıyor. Görünürlük bölümüne geliyorum. Arkadaşlar her şey orijinalinde nasılsa bu şekilde kalıyor. Tamama geldim ve anlatmaya başlıyorum. Dostlarım bakın. Şimdi önce eksilerinden başlayayım. Artılarını zaten her zaman konuşacağız. Arkadaşlar bakın. Şu short vermiş long, short, long, short, long. Değil mi bak şu bölüm işaretleyeyim. Bak beyazda kalmış. Şu bölüm, şu bölüm, bu bölüme çare yok. Maalesef bu bölüme arkadaşlar çare yok. Ha, hocam niye çare yok? Çünkü bütün videolarımda dediğim gibi bir indikatörle trade yapamazsın. Tek bir indikatöre bağlı olarak trade yapamazsın. Ha, yaparsın, başarısı önemli. Yani yapamazsın değil mi? M A C D'yi açarım, R S I'yi açarım veyahut da M A C D'yi açarım R S I'dansa. Kesiştiği yerde alırım, kesiştiği yerde satarım. Yaparım ama on işlemden kaça gelecek yani?
Bak burada short vermiş, burada long vermiş. Ama ne oldu? Tek bir tek bir yüksek mum geldi diye burada long verdi. Yani bizi şaşırtıyor. Olmaz. Hayır. Ve A T R'yi kırmış burada. A T R'ı kırıyor. Stop loss'umuzu kırdığı için long veriyor. Tekrar burada stop loss'u, stop loss'umuzu kırdığı için short veriyor. Olmaz. Yani buna, bunun yanına aşağıya bir tane osilatör lazım. Bunu ileriki dönemlerde, ileriki videolarımda vereceğim size. Var, biliyorum. Bir tane de yok. İki tane, üç tane, dört tane osilatör mevcut. Yani burada short verdiği zaman alt osilatörüm short. Onaylıyorum bunu diyecek indikatörüm mevcut elimde. Bunu şimdi vermiyorum. Tek tek indikatörleri, beğendiğim indikatörleri gösterdikten sonra strateji, stratejilerime başlayacağım. Dediğim gibi bak long vermiş. Bu long olmayacak. Şimdi tamam güzel. Burada bir short verdin. Şurada verdi short'u. Güzel. Şöyle gel. Yani bunların olmaması lazım normalde. Ama ne oluyor? Dediğim gibi tek bir indikatöre bağlı kalarak işlem açamadığımız gibi e, bu indikatörlerin fake sinyalleri oluyor. Bak şu bir, şöyle yazalım. Şu da ikinci sinyal olsa on numara. Bakıyorum. Bak, bir, iki, bir de şurada verse on numara indikatör olacak. on numara sinyaller olacak. Ama dediğim gibi hiçbiri bu şekilde sinyal vermez maalesef. Bunları ne yapacağız? Hem gözümüzle hem takibimizle, destek dirençlere bağlı olan testlerimizle ve stratejimizle kendimiz şunlara şunları bakın şunları iptal edeceğiz. Yani bunu artık bu indikatörün başarısı bu şekilde e, yapacak bir şey yok. Ama e, şöyle bir şey söyleyeyim. Yani tamam, şunlar da başarımızı düşürüyor. Fakat hedefin kaç yani senin? Ben sıfır buçuk ve bir, yüzde bir ve sıfır buçuk hedefle çalışan biriyim. Şimdi şuradan şöyle hedefime baksam. Short verdi, girdim. Şuradan şöyle sıfır buçuk hedefli biri bunu bile alır. Tekrar ediyorum. sıfır nokta elli hedefli biri bunu alır. Niye? Çünkü e hocam sıfır nokta elli az değil mi? Değil. Çünkü biz kaldıraçlı işleme giriyoruz arkadaşlar. Spot piyasada işlem yapmıyoruz biz. Kaldıraçlı işlem yapıyoruz. Benim girdiğim kaldıraç en az yüzde, en az elli, yetmiş beş, yüz diye gidiyor yani. Ben elli kaldıracın altına girmiyorum. O, e, o para gerek yok yani. O riski, o parayı kazanmaya o riske gerek yok yani.
Şöyle gireceksin sağlam bir kaldıracak ki kazanacaksın. Kasa yönetimi e, kasa yönetimimizle birlikte zaten tek indikatör işe yaramaz. Bir indikatör, iki kasa yönetimi, üç trend, destek, direnç. Bunların hepsini kullanmamız lazım. Ben bunları her videomda söylüyorum size. Tek indikatör size yüzde yüz vermez. onda dokuz benim için mükemmeldir. Zaten onda dokuz aldığım zaman emin olun. Yani onda dokuzu al-, aldığım zaman şöyle bir şey söyleyeyim size. onda dokuzu aldığım zaman ben on işlemlerin dokuzunu cebime koyduğum zaman bu benim yüzde yüzümdür. Ve arkadaşlar ben bunu yapana kadar emin olun üç beş ayımı harcamışım demektir. Kimse size, bakın söylüyorum, kimse size o kadar emek verdiği bir şeyi ücretsiz olarak vermez. Bunu söylüyorum. Takdir edersiniz ki ben de vermem. onda dokuza yakaladığım zaman güzel canlı trade'lerle birlikte, tabii ilk önce bunu kanıtlamam lazım. Ben bunların bilincindeyim. Kanıtlayacağım zaten. Ondan yana bir sıkıntım yok. Aa işte indikatörü aç hadi burada al burada sat. Tamam işte aldık para. E kaybettiklerin ne olacak? E kaybettiklerin bak şurada mesela. Burada tamam. E, short verdi. Short işleme girdin hadi buna bağlı olarak. Bak buraya kadar gelmiş. Sen hedefin olmadan bunu kazanamazsın ki. Hedefin olacak ki kazanacaksın. E kaybettiklerin ne olacak yani? Hiçbir de kim gösteriyor yani? Ben de bir sürü görüyorum. Bir sürü YouTuber, trader. Kim gösteriyor size kaybettiğini? Ya bir iki kişi gördüm, yalan yok. Onun haricinde kim gösteriyor? Açıyor indikatörü. Aa işte burada al, burada sat. E kardeşim burada al, burada sat da bunlar ne? Al. Bunlardan önce burası geldi. Bunlar ne yani? Şuradan yapsam sıfır ellide bununla bile kazanırsın. Ama diyeceksin ki ben de derim hocam sen tek buna bağlı işleme giriyor musun? Girmiyorum. Girmedim yani bu zamana kadar, ben size söyleyeyim. Bunu bağlamam lazım. Bir indikatöre, iki indikatöre, üç indikatöre, trende, kasa yönetimime bağlamam lazım ki bir şeyler yapayım. Ben sadece size beğendiklerimi gösteriyorum. Şurada çok güzel çalışmış mesela. Şurada değil de şurada bir yerde verse longu, şurada short verse, şurada tekrar long verse, şurada tekrar short verse bu indikatörü size parasız satmazlar. Onu da söyleyeyim. Ha, yapabilir miyiz? Yaparız. Ben biraz uğraştım ama tam dediğim gibi değil. Çünkü burayı değiştirsen şurası da değişiyor. Yani bütün ayarlarda olduğu gibi ayarlarını değiştirdiğimiz için. Ee, ben de arkadaşlar yazarın kendi ayarlarını tercih ediyorum yani. Matik'teymişiz. Atom'a bakalım.
Yani hep aynı yerde kalmıyorum ki, hep aynı e, ben A coin'de B coin'de şu indikatör çalışır demiyorum arkadaşlar. Demem de, öyle bir şey de demedim. Bu saatten sonra diyeceğimi sanmıyorum. E, abi düzgün yaptıysan, düzgün bir strateji kurduysan altında da çalışır, gümüşte de çalışır, altcoin'de de, bitcoin'de de hepsi çalışır yani. Ha, altın gümüşte zaten hisse senetlerinde destek, direnç ve hareketli ortalamaları tercih ediyorum. Bunları tercih etmiyorum. Kesinlikle önermiyorum. Sağlıklı olmaz. Para kaybedersiniz. Onu da söyleyeyim. Ama dediğim gibi ben bunları tercih ediyorum. Ya, coinlerde, vadeli işlemlerde tercih ediyorum. Gözüme güzel gelen indikatörleri, bu indikatör iş yapar dediklerimi sizlerle paylaşıyorum. İnşallah ileride daha güzel işler de yaparız. Evet arkadaşlar, bugünkü indikatörümüz Süper Trend ve Bollinger Band'ının birleşiminden oluşan bir indikatördü. Gayet güzel, benim hoşuma gitti. Siz de Bollinger Band'ını da ekleyebilirsiniz. Ben ekledim, kaldırdım. Şöyle yapayım. Bollinger Band'ını da ekleyeyim, göstereyim size. Bakın. Şunu bir sildim. Bak. Normalde nedir? Bollinger Bandı üst banda değdiği zaman, normalde değdiği zaman bir sat. Alt banda değdiği zaman bir aldır. Yani biz bunu nasıl kullanıyoruz? Üst banda değdi değdi. Gidip de ayrıldığı zaman alıyoruz. Yani şurada alıyoruz. Aşağı banda kadar. İlk hedef orta band, ikinci hedef aşağı band. Neyse, bu başka videonun konusu. Şimdi arkadaşlar bakın şurada mesela bak nerede vermiş. Orta bantta veriyor, görüyorsunuz. Bak orta bantlı çalışıyor bu. Yani bunda dediğim gibi ben biraz önce baktım zaten, teyit ettim bunlara. Şunda bunun başka bir versiyonu da var Bollinger Bandı'nın. Yalnız şu orta bant usulü çalışıyor. Stop yükselterek gittiğimiz zaman bunda zararımız minimize, minimize etme ihtimalimiz çok yüksek ederiz. Anlatabiliyor muyum? Bunu kapatıyorum. Şöyle göstereyim. Evet. Bak şurada aldın. Yani sattın, long, e, short işlem başlattın. Şuraya geldik. Burada kestiği zaman long'a geçiyor zaten. Anlatabiliyor muyum? Güzel çalışıyor. Ha, daha da güzel olabilir mi? Olur tabii ki. Onlarda bir sıkıntı yok. Şimdi Bollinger'ı kapatıp kendi indikatörümüze yoğunlaşalım. Arkadaşlar indikatörümüzü bu şekilde. Ben beğendim. Beğendiğim indikatörleri sizle paylaşmayı seviyorum. Ee, siz de stratejilerinizde değerlendirirseniz, özellikle benim verdiğim stratejileri veyahut da indikatörleri, strateji vermedim şu an, indikatörleri değerlendirirseniz benim sayemde kazanırsanız bu benim daha çok hoşuma gider. Hem kazanıyorum derim hem kazandırıyorum derim. Videomuzun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Beni beğendiğiniz için beğenin, unutmayın. Videomu izlediğiniz için kanala da abone olun arkadaşlar. Tekrar videolar gelecek. Video serilerimize devam ediyoruz zaten. Çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.